Aşıklık genelinde Minnet Eylemem tür eserlerde baş parmak ve sırasıyla parmaklar aşağı vurularak pençeyi aba dediğimiz şekilde yukarıdan aşağı pençelemek ve tepiklemek şeklinde vurarak da çalınır. Parmaklar şu şekilde çeşitli şekillerde vurarak da çalıyoruz. Şöyle burada ritim ön plana çıkmaktadır tabi. 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 şeklinde devam ediyor. Şöyle yavaştan alayım.